Bıcır bıcır konuşuyorsun anneciğim güzelim, ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Karavanla mı oynuyorsun?
Evet.
Bu Zeynep niye yerde böyle? He?
Çünkü o bebek.
Zeynep, düştün mü Zeynep? Ne yapıyorsun?
Düştü.
Gel bakalım Ela'nın yanına.
Dın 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 dın.
Ay. Nereye gidiyor böyle?
Partiye.
Partiye mi gidiyor? Aa, bu kız niye yatıyor böyle?
Çünkü uykusu geldi.
Uykusu mu geldi? Turuncu ne kadar güzel yakıştı sana. Anneciğim bakayım.
Bip bip.
Ay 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 arkadaşlar, parti arkası mı yoksa?
Ne?
Parti orası mı? Barbie'lerin oraya dizmişsin. O Barbie'nin kıyafeti nerede? <laughs> Yazık. Onu giydirelim annem.
Tamam.
Tamam mı?
Kıyafetini bulamadım ben.
Ben de belki yemek yapıyorsundur güzel mutfağında diye. Benim de karnım acıktı.
<laughs>
<laughs> Benim de karnım acıktı. Belki bana yemek yaparsın diye geldim. Bana yemek yapar mısın? Hı?
Mangal
Mangal mı yapıyorsun? Oo, biz nereden geldik?
Gezmeden.
Gezme neresi? Bana bak.
Anneanne.
Anneanneden geldik. Evet, anneanne biraz bize uzak değil mi?
Evet.
Hı, ama bana bak da konuş anneciğim, göreyim seni. Oy benim güzelim ya.
Evet.
Bana mangal yapıyor arkadaşlar. Karnımız aç değil mi Duru?
Bitti mangal.
Hı. Mangal bitti mi? Dur acele etme, başka yiyecekler de yap. Ben bir tek mangal mı yiyeceğim? Pilav da yap.
Pilav.
Pilav yapabilirsin. İstersen sen makarna seviyorsun. Makarna da yapabilirsin. Ondan sonra tatlılardan koyalım.
Makarna var bile. Makarna var mı?
Var mı?
Var.
Aa, benim kızım şimdi makarnayı pişirir. Hadi bakalım. Ben de biraz daha...
Pişirdim bile.
Pişirdin mi? Hayır hayır.
Evet.
Seni çakal. Tencereye koyacaksın, pişireceksin. Akıllı.
Böyle.
Ha? Işığımızı yakalım arkadaşlar. Ha.
Pişti.
Pişti mi?
Evet.
Ya hayır ama. Nerede tencerelerim? Bak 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 bak. Nerede tencerelerin anneciğim? Tencerelerimizi gösterelim. Aa, kaza oldu. <laughs> Nerede tencerelerin çiçeği? Böyle olmaz arkadaşlar. Çiğ makarna yedirecekti bana, gördünüz mü? Sonra ben bu ne be diyecektim. Benle dalga geçecekti. Hı, göster bakalım tencerelerini anneciğim. Orada bir sürü tenceremiz var. Tavamız var. Heh. Ya burada şimdi ocağımız var arkadaşlar. Yakalım ocağımızı da. Bip. Hemen burası.
Daha yakma.
Neden?
Bunu
Tamam, sen tencereyi koy. Ocağa koyalım tencereyi. Yerdekileri beraber toplayalım.
Yanmasın. Yanmasın.
Aa, yanmaz canım. Makarna haşlanacak nasıl olsa yanmaz ki. Hı, koydun mu tencereye?
Biraz koyayım ki özellikle koyayım.
Özenli. Wow. Özenli makarna.
Bu kadar yeter.
Hadi bakalım.
Bu kadar.
Makarna haşlansın orada değil mi? Haşlansın arkadaşlar. Onu da dur ben kapatayım onu. Onu buraya koy bebeğim. Bir elimde kamera var çünkü güzel kapatalım dökülmesin gene. Bakın arkadaşlar Duru'nun makarna kutusuna çok güzel değil mi?
Ben partiye gidiyorum.
Evet.
Bip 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 bip.
Aa, partiye gidiyor kız da.
Bip bip.
Hangisi neredesin? Heh.
La la la.
Aa, partiye mi gitti?
Bye. Hemen alalım partisini de.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hani bana yemek hazırlıyordun? Ben kalkayım kendime yemek hazırlayayım o zaman.
Alşasın.
Çünkü anneanneden geldik. Yolda da acıktık. Yolumuz uzundu. Yemek yemedik anneciğim. Tepsiye güzel yemekler hazırlayalım. Karşılıklı yemek yiyelim seninle, olur mu? Hı? Olur mu?
Alır.
Tamam. Ay başımı döndürdün kız. Heh, koy bakalım şunun üstüne tepsiyi. Şimdi burada koyacağımız şeyleri beraber yiyeceğiz ama.
Pişti. Pişti.
Tamam, beraber yiyeceğiz ama, tamam mı? İki tane tabağa bölüştürelim onu.
Tamam.
Tamam mı? Evet. Onlar tatlı tabağa bak. Aşağıda boş tabaklarım var, gördün mü? Her şey yerli yerinde. Bir tane sana tabak koy, bir tane bana. Sana da tabak alalım oradan.
Ben pembe.
Pembe mi alacaksın? Tamam, olur.
Sana da yeşil.
Tamam, bu senin.
Ne?
Bu da benim. Şimdi kaşıkla koymamız gerekiyor.
Kaşık.
Makarna sıcak, elimiz yanar arkadaşlar. Evet, şimdi kaşıkla koy bakalım anneciğim. Hı. Kaşıkla makarnamızı tabağa koy bebeğim. Sonra daha sırada mangal var arkadaşlar. Mangalı da koyacağız. Değil mi Duru?
Evet.
En sevdiğim yiyecekler. Karnımız çok acıktı. Ben birazcık bol bol istiyorum ama, tamam mı?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben de bol bol istiyorum.
Evet, bol bol istiyor. Duru da bol bol istiyor.
Bir bana, bir sana, bir sana, bir bana.
Ben de çok acıktım ama mis gibi kokular geliyor. Ay Ela'cığım, sen de mi acıktın tatlım benim? Sen gene ne kadar güzelsin. Saçın başın dağılmış ama biraz. Neredesiniz siz ya? Sizi çok özledim. Vallahi ya, gözlerim yollarda kaldı. Ay Ela'cığım, 2 gün gittik alt tarafı. Biz Duru'nun anneannesine gittik. Beni niye götürmediniz? Hakikaten Duru, Ela'yı niye götürmedik biz?
Unutmuşum.
Unutmuşuz Ela'cığım, artık bir daha gittiğimizde seni de götürürüz.
Ela. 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 Var bir tabak koyayım sana makarna, tamam mı?
Olur olur, hiç fark etmez, ben de şöyle oturayım.
Kokulara bakın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bekleyeceğiz. Bekliyoruz değil mi Duru?
Evet.
Duru şimdi servis yapıyor arkadaşlar. Tabaklarımıza köfteler, sosisler de koyalım. Duru sen köfte mi yiyeceksin, sosis mi?
Sosis.
Ela'cığım sen? Köfte tabii ki. Aa, ben de köfte yerim Duru'cum. O zaman bir sosis koyacağız, bir de köfte, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Sen ne istersin?
Ben köfte isterim. Ela da köfte istiyor. Sen de kendine sosis koyarsın, tamam mı?
Tamam.
Oo, içeceklerimizi de koyalım. Bakın arkadaşlar, arkada pastamız var, elmalı turtamız var. Burada şurada arkada yeşil sepet var ya hani. Onun içinde de bir sürü meyvemiz var. Değil mi Duru?
Evet.
Yemek yedikten sonra televizyon izleyelim, keyif yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Oo, şimdi güzel aç karnımızı doyuracağız. Aa, senin bir de şeyin vardı. Neydi? Sağlıklı meyve suyun. Sağlıklı meyve suyun da var mı?
Var.
Yaşasın arkadaşlar, sağlıklı meyve suyu da içeceğiz. Hadi bakalım şimdi.
Bunun kapağı.
Hı, kapağı mı?
Bak kapağı pişiyor.
Kapa. Aa, kapağı yanmasın. Ocağı kapatmış mıydın?
Aa! Sen açtın, sen kapatmadın.
Kapat kapat. Ama anneciğim tencereyi sen aldın oradan. Alırken kapatman gerekiyordu. Evet, kapattın işte. Şimdi tabaklarımıza ne koyacağız? Köfte. Ela'ya sana sosis, bana da köfte. Şimdi yemekteyken dondurma görürse Ela yemeği yemez ki. Dondurmayı kaldıralım bence.
Elisi biraz buzlukla dursun.
Hı? Evet, biraz buzluğa koyalım onu.
Elimiz.
Hadi şimdi mangaldakiler yanmasın. Mangaldakileri koyalım buradaki tabaklara. Hı. Bunların yanlarına koyalım anneciğim. Bunların yanlarına koyalım. Ben şöyle yerlerini açayım. Heh. Bunların yanlarına güzel servis yapalım arkadaşlar. Evet, onu sen yiyeceksin. Wow, şunun güzelliğine, şovuna bakın ya. Evet. Biber mi? Tatlı mı biber?
Evet.
Tamam, tatlıysa yerim. Şimdi ben köfte istiyorum. Ela da köfte istiyor. Hı. Heh, köfteleri de koy bakalım. Ben de şuradan bakayım bardaklara. Bardaklara da güzel meyve suyu koyalım. Ben içmeyeceğim. Tamam tatlım, sen önce yemek ye, sonra içersin. Çünkü meyve suyuyla karnını şişiriyorsun. Duru, ikimize meyve suyu koyar mısın?
Tamam.
Evet, Duru'nun çok güzel masa hazırlaması peki. Hı.
<laughs>
Ne koyuyorsun başka?
Pizza.
Yok yok, meyve suyu koy şimdi.
Ya pizza.
Pizza da mı koyacaksın? Ama ben bunlarla doyardım.
Evet. Oo.
Tamam hadi tamam. Şuradan arkadaşlar bakın. Çatal kaşıklarımızı da alalım. Sen kaşıkla ye tatlım, döküyorsun çünkü. Hı, bakalım. Şuradan çatal alalım arkadaşlar. Bıçak da alayım kendime. Turuncu seçtim. Duru'ya da kaşık koyalım. Bunları kaldıralım bakalım. Evet. Kim yiyecek pizzayı?
İkimiz.
İkimiz mi? Tamam hadi.
Bir de Ela.
Tamam hadi bittikçe bu tabağa ilave ederiz o zaman, tamam mı? En son bir de meyve suyu koy bakalım. Arkadaşlar gördünüz mü masamızı? Biber acı değil dedi. Biberi yiyeceğim. Bakalım bir deneyelim. Duru en son meyve suyumuzu da koysun. Aşağıda bardaklar var anneciğim, altta. Bak burada. Sağda hemen bardaklarımız var. Sağlıklı meyve sularını da içelim. Gördünüz mü Duru'yu? Kaldırıyor bir zaman, aynı zamanda da düzenli düzenli. Her şey yerli yerinde, mutfağı çok derli toplu. Hadi anneciğim, başlamak için meyve suyu koymanı bekliyoruz. Arkadaşlar nasıl acıktım, nasıl acıktım. Ay benim süslü kızım. Tamam tamam, sana da kalsın. Zaten Ela içmeyecekmiş. Sen kendine de koy.
Dur.
Onları en son, tatlıyı en son televizyon izlerken, keyif yaparken. Şimdi karnımızı doyuracağız, tamam mı?
Buradan.
Ama o sığmaz ki, bir tek bardağa koysan yeterdi aslında. Hah, iyi tamam. Hadi kendine de koy. Orada yeşil bardak var altta bak.
Ben yeşil bardak istemiyorum.
Nerede yeşil bardağın? Bardağın nerede?
Pembe, pembe istiyorum.
Ha, buradaymış. Tamam o zaman al pembeyi sen direkt buraya kendine koy. Ben tabakta istemiyorum. Direkt sen bunun içine koymuştun zaten. Ver onu bana. Ben kendime fış. Tamam, tabak altlığına gerek yok. Bana koyma koyma. Çok kalabalık oluyor. Hadi başlayalım. Ay bismillah. Hadi bakalım Ela'cığım sen de.
Hadi, hadi bismillah.
Makarnamı yiyeyim önce. Bakın arkadaşlar nasıl güzel pişirmiş Duru. Önce sana yedireyim mi? Ama ağızdan ağza olmaz değil mi?
Hayır.
Herkesin çatalı farklı olması lazım. Hadi ben yiyeyim. Duru nefis olmuş makarna.
Ama benim sadece bıçağım var.
Gel tatlım sana da yedireyim.
Bıçak alabilirim.
Çatalla bıçak siz döküyorsunuz diye ben size böyle kaşık koydum.
Ama ben dökmüyorum.
İstersen değişelim. Tamam değişelim istersen. İstersen alabilirsin tabii ki de. Ben kaşıkla yerim. Ne olacak ki?
Al.
Ama bu sefer iki tane bıçağım oldu benim. Hı, kaşığı mı verdin? Hı, tamam. Kız niye yere atıyorsun? Bir tek çatal mı istedin?
Evet.
İyi peki madem. Ben şimdi bir yandan şöyle şunlardan da keseyim. Al bakalım. Çok güzel olmuş Asel Duru. Ellerine sağlık.
Yam yam yam. Aşağı olsun benim çiçeğim, balım, dönüşüm.
<laughs> Çüçeğim. <laughs> Çüçeğim. Evet, şu biberimizi de keselim arkadaşlar.
Döküşüm.
Şu biberi şöyle kestik kestik kestik. Ha. Neredeymiş kaşığım? Şöyle biraz makarna. Ay alamadım ya. Aa, alamıyorum arkadaşlar. Evet, makarna, biraz da biber. Hadi bakalım. Aa, Duru biber çok acıymış. Hani ya. Aa, hani tatlıydı. Arkadaşlar Duru yaktı beni. Ay Duru, niye beni kandırdın? Kandırdın değil mi beni?
Ben acı biber seviyorum.
Aa, inanamıyorum, benim ağzım yüzüm yandı. Arkadaşlar Duru nasıl yiyor gördünüz mü? Duru, sence arkadaşlar seviyor mu acı biber? Ha?
Acı biber.
Sence böyle çocuklar acı biber seviyor mu? Seni izleyen arkadaşlar. Sevmiyor mu? E sen nasıl seviyorsun? Bir soralım mı, seviyorlar mı sevmiyorlar mı? Sor bakalım. Tamam hadi yedin yedin, yanmadın, ikna olduk tamam. Bir sor bakalım.
Arkadaşlar acı biber yiyor musunuz? Yiyoruz. Ama yanmıyoruz. Ağzım başım yanmıyor. Aa!
Yanmıyor, bir de cevap verdiler sana, duydun mu? Evet arkadaşlar, söyleyin bakalım, acı biber seviyor musunuz? Ben hiç yiyemedim acı biber. Baksanıza Ela da yiyemedi. Duru'nun nasıl yediğini gördünüz ama maşallah duruyor. Hiç de yiyemem acı biber valla. Şu pizzanın tadına da bakayım.
Hadi lallah bismillah.
Hadi yallah bismillah ne anneciğim ya. Oo, acı biber sürüyorsun. Öyle mi yiyeceksin? İnanamıyorum. Oo, biraz da ketçap. Arkadaşlar bu arada Duru şu an şov yapıyor ama normalde asla böyle yemek yemez Duru. Ha, sosisin S'sini bilmiyor zaten. Hadi bakalım. Bak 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 bak. Şakacıktan ne güzel yiyorsun. Gerçek hayatta da böyle yesen keşke anneciğim. Beğendin mi?
Beğendim, acı biberli seviyorum. Hiç acı biberli yiyorum ama arkadaşlar sakın başım, ağzım hiç hiç yanmıyor.
Yanmıyor mu? Ay biz haftaya nereye gideceğiz?
Deniz.
Denize gideceğiz, evet. Yüzeceğiz değil mi?
Evet.
Evet, yüzeceğiz.
Benim mayalarım var biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Arkadaşlar benim arkadaşım dermişti. Size de dersin tamam mı? Biz size de delim.
Evet. Evet, şimdi ne yapalım? Doyduk. Teşekkür ederiz. Gidip televizyon keyfi yapalım mı?
Nam nam nam.
Ha, sen daha pizza yiyorsun. Arkadaşlar Duru'nun şimdi burada pastaları var. Elmalı tartları var. Gidelim bir dizi açalım Duru, tamam mı? Uzatalım bacakları. Oo, anne kız keyif yapalım, tamam mı anneciğim? Aa, cevap versene kız. Nasıl içi yanmış baksanıza arkadaşlar. Luk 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 meyve suyu içiyor. <laughs>
Hayır, ağzım yanmadı.
Ha.
Çünkü canım çekti meyve suyu.
Sağlıklı meyve suyu. Evet, sen çok seviyorsun meyve suyunu. Evet Barbiler, siz burada Duru'yla oynamaya devam edin o zaman. Ben karnımı doyurdum. Yoldan geldik. Biraz da çantamız var. Çantamızdakileri boşaltayım ben, tamam mı anneciğim? Ellerine sağlık ya. İyi ki varsın anneciğim. Ne güzel yemekler hazırladın da karnımızı doyurdun.
Hı?
Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Diyalogumuzu unutmayın ve siz de annesine yemekler yapın.
Evet.
Bir de kırmızı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ama bildirimleri unutuyorsunuz hep.
Bildirimleri unutuyorlar, evet. Biz mesela yarın havuza su doldurup havuzda çok güzel oyunlar oynayacağız. Hemen şimdi bildirimlerimizi açın ki yarın video paylaştığımızda ilk önce size bildirim gelsin arkadaşlar. Hadi bakalım kanalımıza bir abone olun. Abone olun bakalım.
Abone oldular.
Wow, çak bakalım, çak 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 çak.
Ama bildirim açmadılar.
Açmadılar mı? Size güveniyoruz. Siz bildirimleri açarsınız. Hadi bakalım size kocaman öpücükler. Hoşçakalın.